Efendim?
Günaydın Polat Bey. Sizin için namüsait bir saatte aramamış olmayı ümit ederim.
Ne var Hüsnü?
Yüksek gizlilik derecesiyle hastanemizde bulunan hastamızın durumu ile ilgili
Alo Hüsnü, konuşsana.
konuşuyorum ama gizlilik sebebiyle alçak sesle konuşuyorum efendim.
Yahu deli misin? O zaman niye telefonla arıyorsun?
Haklı olabilirsiniz efendim. Ben bu durumu uykumu yalamamış olmama bağlıyorum. Dün gece rüyamda zinciri atmış bir velespit tamir ediyordum.
Ya Hüsnü, bana ne senin rüyandan? Ne diyeceksen de sonra kapat telefonu.
Hastamızın sağlık durumu stabil. Rutin bakım ve kontrolleri yapılmaktadır. Saygılarımı sunarım Polat Bey.
Alo?
Eyvah, suratına kapattım telefonu.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.